O kız yüzünden oradaki herkesin içinde rezil oldum. Hiç bu kadar utanmamıştım. Hem de hepsi beni kutladıktan kısa süre sonra.
Oğlum dinle. Durumu iyice kontrolden çıkmadan önce komutan senin her şeyi kontrol altına almanı istiyor. Şunu da sakın unutma. B S D'deki yerini kaybetmemeni herkesten çok o kıza borçlusun. Sen ve diğerleri kaybettiğiniz saygınlığı geri aldınız. Hem de sırf o kızın sayesinde. Bunu göremiyor musun?
Evet amca, görüyorum. Görüyorum. Bütün üstlerimin arasındayken o kız yüzünden bir kez daha başım yere eğildi. Onun yaptığı aptallık bir kez daha başıma iş açacak.
Oğlum, komutan doğru olanı yaptı. Sana hiçbir zarar gelmeyecek. Basın senin masum bir kızın duygularıyla oynadığını yazmasını istedi. Sırf bunu senin şerefini düşündüğü için yaptı oğlum. Düğün alayınız çoktan köyü dolaşmaya çıktı. Herkes ikinizin evleneceğini düşünüyor. Bırak ortalık kendiliğinden durulsun. Eğer haber yayılırsa o çok gurur duyduğun B S D'ye büyük bir leke sürülecek. Ve bunu kimse de temizleyemez.
Sen neden geldin yine? Söyleyecek daha neyin kaldı?
Eve geri döndüm.
Ben yüzünde sevinçten kendini kaybetmiş bir ifade görmüyorum.
Bense pişmanlık görüyorum. Tabii ki benden kaçtığı için.
Burası senin evin değil. Buradan uzak durmanı söylemedim mi sana? Her şey bitti demedim mi?
Ama bunu yapamazsın. Nasıl böyle bitirirsin? Ben ne olacağım? Hislerim ne olacak?
Sen resmen delirmişsin. Git artık.
Gitmeyeceğim.
Git yoksa seni ellerimle sokağa atarım. Çok uzaklara gitmeni sağlarım.
Ne ben buradan başka bir yere gideceğim, ne de sen benden bir adım uzaklaşabileceksin. Yapamazsın, bunca yıl yapamadın. Ben hep seninle birlikteydim. O bebek aslında benim. Sen bunu bilmiyor olabilirsin. Ama on beş yıl sonraki ilk karşılaşmada üzerimdeki giysiye bile kanın bulaşmıştı. Neden dersin? Çünkü bende sana ait bir şey olması kaderimdi. Kader bir şeyi unutmamı istemedi. Biz tek bir ruhuz. Ben yanlış birinin peşinden giderken bile bilekliğin benim yanımdaydı. Ve bugün seni görmeye oraya geldiğimde...
Yüzlerce insanın içinde büyük bir saçmalık yaptın. Evlen benimle diye tutturdun.
Madem anlayamadın ya da anlamamakta ısrar ediyorsun, sana bir kez daha söylüyorum. Seninle evlenmeyi kabul etmiyorum. Hayır.
Hayır. Sen bana hayır demedin ki.
Ne?
Hatırlasana. Hiç hayır demedin.
Ama kırmızı boyayı yere attım değil mi?
Evet. Ama yine de ağzından hayır çıkmadı. Üstelik çıkmış olsaydı bile bir önemi yok ki. Sorunun kendi saçma. Cevabın da bir önemi yok tabii.
Hayır, cevabın bir önemi var. Sana hayır diyorum.
Hayır. Senin cevabın çok açık. Cevap aslında senin hareketlerinde gizli. O kırmızı boya kutusunu yere attığında boya sıçradı ve tam alnıma yapıştı. Ben senin cevabını çoktan aldım. Hem senden hem de Allah'tan.
Sen gerçekten delirmişsin. Çabuk sil o boyayı. Çabuk sil o boyayı.
Hayır, dokunma. Sakın silme onu.
Resmen aklını kaçırmışsın. O boyanın alnına sürülmesi özellikle olmadı. O bir kazaydı. Her şeye anlam yüklemeyi bırak artık.
Bu senin alnıma ilk boya sürüşün değil ki. Alnımın yaralanıp kanadığı o geceyi hatırla. Kanı ellerinle sıvamış ve sonra ne demiştin? Artık Tanrı'nın katında benim karımsın. Düşünüyorum da aramızdaki bu kutsal bağı o gece sen ellerinle yarattın. Sana neden bu soruları soruyorum ki? Ben hiçbir yere gitmiyorum Rudra. Seni de bu evi de bırakmayacağım. Bir kadın evini kocasını bırakıp nereye gidebilir?
Bütün bu saçma hikaye o bebekle başladı, öyle değil mi?
Al. Al senin olsun o zaman. Bunca yıldır yanımda olmasının tek bir nedeni var. Kaldırıp atmak aklıma gelmedi. Hepimizin atmayı unutacak kadar önemsiz eşyaları vardır. Ben o kızı asla hatırlamıyorum. O kızı ve bebeği verişini unuttum ve hatırlamak istemiyorum. Hem onun o bebeği verdiği çocuk da artık buradan çok uzaklarda bir yerde. Bebeğine kavuştun. Git artık buradan. Kimsenin kimseyle bir ilişkisi kalmadı. Bütün bağlar koptu. Artık herkes özgür. Hikaye bitti. Terk et bu evi. Ne var? Oyun bittiğine göre gidin. Herkes yatsın uyusun artık. Hadi.
Sunehri.
Rudra oğlum, biraz şöyle sakince konuşabilir miyiz? Parvati'ye az önce yaptığı...
Onunla ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum. İyice delirmiş o. Önce beni karargahta herkesin içinde rezil etti. Şimdi de bu saçmalık.
Oğlum, bir şeyleri onun açısından görmeye çalışsan acaba...
Hangi açıymış bu amca? Sürekli değişip duran bir açı. Önce bir cellattım. Kocasını öldüren bir katildim. Hatta dünyada en çok nefret ettiği adam bendim. Ama sonra birden kurtarıcısı oldum. Büyük kahramanı. Şimdi de sevgilisi miyim?
Oğlum lütfen geçmişi geride bırak. Başta her şey çok farklıydı. Siz o zamanlar düşmandınız. Sırf sen değil, bütün B S D onun düşmanıydı. Bunun nedeni küçüklüğünden beri beyninin sürekli bir şekilde yıkanmasıydı. Artık her şey ortada. Gerçeği öğrendi. Evet, seni kahramanı görüyor. Kurtarıcısı olarak görüyor. Ve kalan bütün hayatını seninle geçirmek istiyor. Sen gerçekten de onun kurtarıcısısın. Daha birkaç gün önce burada düğün hazırlığı yapıyorduk. Ve o gün hoşuna gitmeyen her şey artık onun gözünde hoş birer hatıra. Beni dinle. Sen bir askersin. Ve bu senin için bir görevdi. Ama o bir kadın. Sorun çıkmasaydı bugün evli olacaktınız. Bugün olanlardan çok etkilendi. Rudra, Parvati gibi hem güzel, hem iyi yetişmiş, hem iyi aile terbiyesi almış bir kızı sen bu zamanda gerçekten bir daha bulamazsın. Bak Rudra, sen mantığınla karar verirken Parvati hep duygusal düşünüyor.
Bunca insanın içinde geçmişini unutup, sırlarını aşıp, sana hislerini döktü, öyle değil mi? Onun için hiç kolay olmasa gerek. Bu Parvati gibi bir kız için çok zor bir görevdi ama başarıyla yerine getirdi. O yüzden de bana bütün o söyledikleri gerçekten kalbinden geliyordu. Hepsi doğruydu.
Amca neler söylüyorsun? İnsanların hisleri bir gecede değişir mi? Bunlar zaman alır.
Hayır oğlum. Bazen gerçeği görmek için bir an bile yeter.
Ben bunları anlamakta zorlanıyorum amca. Benim ne aşka ne de sevgiye, evliliğe karşı bile ufak bir ilgim yok. Olsa bile doğru kız o olabilir mi? O bir sahtekar, bir yalancı. Hayatımın bir parçası olabileceğine inanıyor musun? Ben böyle bir şeye izin... Gel gel. Başımıza yeterince dert yok, bir de sen gel. Sakın sen de eksik kalma. Ne var?
Konuşmaya gelmedim. Bir şeyi geri vereceğim. Oğluma verdiğin üç yüz bin rupi burada. Onu satın alamadın, bunu geri al. Çünkü o satılık bir adam değil. Al. Bu senin. Ben de bu şekilde oğlumu senden geri almış oldum.
दिल की धड़कन सुनी।